Merhaba arkadaşlar. Bugün İCE Scream ikiyi bitireceğiz. Gerçi diğerlerini oynamadık ama neyse. Neyse. Ee, <laughs> reklam çıktı işte. O kadar korkutucu olmayacak. Çünkü Ghost modunda oynayacağız. Ne diyoruz? Ve hayalet modu da gidiş yapıyoruz. Evet. Ee, bunu şuraya koyalım. Gidelim ve devam edelim. Ay dur. Şunu silelim ve alalım. Açalım. Bunu bir...
Play with me. Give me the ice cream. Hi, Jay. Are you coming to play? The boys are in the secret lair. My brother has told me he has something to tell me. Well, <laughs> it sure is silly. Well, you know what? Ah!
Bu arada neden sustuğumu anlatayım. Bir bitsin animasyon bitsin anlatacağım. Yani. Neden sustuğumu anlatayım. Ee, rahatlıkla dinleyin diye sustum. Evet. Buradan açıyoruz. Ve haritayı alıyoruz. Hop. Ve ilk önce sinemaya gidiyoruz. Evet, sinema. E, bunu biliyoruz ama bilmeyenler için yine de göstereyim.
I don't understand why I'm so different from others.
Bunun için yine sustum.
Actually, I, I don't eat so much to be so fat. Oh, yes, I, I recently tried some of my father's special ice cream, but it was only once. Why am I so different?
Bakın Lot çok üzgün. Bizim Lot bu. Küçüklüğünden anlayamayabilirsiniz. Ama gerçek, ama gerçek söylüyorum Lot. Ben hiç yalan söylemem. Ah, yine reklam çıktı. Bunu buraya çekmek zorundayım. Onu şuraya çekelim. Ve evet. İşte aradığımız şey burada. Hatta parf parfümü de aradım. Ah, parfüm burada yok. Burada da yok. Belki de diğer kırmızı arabadadır.
Bakalım. Burada da yok. Aa, burada ayıcık var. Aa, parfüm de var. Aldım. Ve Rod'un karavanına gidelim. Şimdi de Citrus'a gidiyoruz. Evet. Önce gideceğimiz bölgeye gidelim. Ve kolay ve nasıl kolayca gideceğimizi biliyorum. <laughs> Küçük taktiğim sayesinde. Daha önce de oynamıştım ama o zamanlar YouTube kanalım yoktu. Hadi. Hı? Evet. Evet. Geldim. Ve gidiyorum. Hoppa. Ve evet. Kafesi çekelim. Bunu açalım. Buradan gidelim.
Here's a U F O crash.
Bak yine reklam çıktı. Reklamı at. Reklamı geçelim. İşte aç, işte açtık. Birisi açılmış. Evet. Açtık. Bunu da açtık. Ee, bunu da ve bunu da bırakabilirim. Ve bunu alırım. Sonra da yukarı çıkarım. Hoppa. Kapıyı açalım. Kapının kilidini de açalım. Ve işte oldu. Hop. İçeri girelim. Bunu Rod'un karavanına koyalım.
What will the ice cream maker want from me?
Aa, aa, doğru yaptığım almam gerekiyor. Bunun içinde mi acaba? Hadi ama. Hadi. Bunun içinde olsun lütfen. Bunda yokmuş. Neyse ben de diğerine bakayım. Hı? Hadi. Hadi. Bunda da mı yok? Diğerine. Hı?
İşte buldum. İşte giydim. Parfümü de alayım. Evet aldım. Mickey.
What's up, Jay?
Bak.
I have a rare piece that I found out there.
Hmm.
Surely you know what to do with it. If you bring me something
Bize bir ihtiyacım var diyor falan filan. Ah, yine reklam çıktı ya.
pretty, I'll give it to you.
Sana güzel bir şey getirdim Mickey.
Super cool. Uh, sure. I could do something with this.
Aa, karşılığında bana bu açmayı verdi. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Heh. Buraya gelmişken yemin ki, kedi yemini de alalım. Hop hop. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Neden? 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 Neden yok? Sen nerede? Aa, buradaymış. Ben de bir an bulamayacağım sandım. Bir an, bir an, bir an kedi mamasını bulamayacağım sandım.
What will the ice cream maker want from me?
Evet. Şimdi mezar, mezara gidiyoruz. Evet ve mezara geldik. Burada Rod'un babasının mezarı da var. Ee, şey mezarı da şey mezarı da hemen şurada. Ama benim işim şimdi orada değil. Başka bir yerde. Kedi neredeydi? Hmm. Ay, Rod'un ne işi vardı? Aa. Aa, kedi neredeydi? Heh, işte. Bunu koydum. Hadi kedicik. Ah bak. Ne reklam? Ne? Kediyi alayım. Ve yeniden sinemaya gideyim.
Evet. Şimdi buna buraya gidelim. Ve alarmlı alarm kedi alarmlı kedi saat ve gerçek kediyi değiştirdim. Şimdi de Star'a gidiyoruz. Ve Star'a geldik. Bakalım. Tam şurada mum olması gerekecek. Aa, doğru ya, makas lazım. Bu şuradaydı. Açalım. Buradan makası alalım. Ha? Nasıl olur? Burada olması gerekiyor ama yok. Hiçbir şey anlamadım.
Is anybody looking? Hmm? Is anybody watching? Is anybody looking?
Ha? Kesin buradadır.
Is anybody looking? Hmm?
Aha, işte makas.
Is anybody watching?
Evet, gidelim. Evet, kestim. Aa, mum gerçekten var. Dediğim çıktı. İngiliz adında İngilizcesi yazıyordu. Candres. Şimdi mezarlığa gidelim. Oyunu bitirmemize az kaldı. Bak yine reklam. Neyse buraya Aa, gittik. Ama neyse. Şimdi bu mumu babamın babası babasının mezarlığının oraya koyacağız. Aa, yine karıştırdım. Heh, işte bu da. Koydum. Hadi Rod. Hadi ama Rod.
Is anybody watching? Is anybody looking? Hmm?
Onun babasının mezarlığına çekeyim en iyisi.
Hadi ama Rod. Hadi. Hadi ama. Bunu yaksın artık. Hah, gidiyor. Şşş. Hah, babasının mezarının oraya gidiyor. Mumu yakıyor. Mumu yaktı. Bakın, çakmak var. İşte aldım. Damacana nerede? Damacana bu tabandaydı.
Jay, help me out of here, please!
Bu damacana alalım. Ve gidelim. İşte.
Going to camp today.
İşte böyle.
I'm looking for the chump clubby ones. Going to find me some chubby kids, and we're gonna make some ice cream fun.
Ve bir de bunu da koyalım.
<laughs>
Hı hı. Son bir tane kaldı. Ama ondan önce
What will the ice cream maker want from me?
o anahtarı alın. Ne işe yaradığını bilmiyorum ki. Aslında şaka yapmıştım. Hı. Evet, çakma alalım. Hı hı.
Is anybody watching?
Bunu alalım. Çalıştım. Bir, iki, üç ve işte patladı. Yaşa. E- Evet. Aa, burada bir çiçek var. Bunu at. Aa, bu gerekiyor. Açtım. Aa, bir chest. Aa, bu bir, bir mağara anahtarı. Cage. Aa, ben K neden cage dedim? Aa, aa, o çocukların, o çocuğun, o, o, o çocuğun kafesinin anahtarı mı? Denemeden bilemeyiz. Hadi açalım.
What will the ice cream maker want?
Yonganın The Neighborhood. Neighborhood'a gitmem gerekiyor. Onu da özgür bırakın. Şey, kurtaracağız, kurtaracağız sonunda. İşte bitiyor. Aa, evet, atlayamıyormuş.
If I jump with the fan ready, I will hurt myself!
Olamaz, olamaz. Ne yaptın? Tık biz. Serbest olmak yerine kaybolacak. Bir kere mi?
Charlie! Charlie! That's Liz, your sister! Yes, it's her. How did it in there? I, I don't understand how it could happen. <gasps> Wait! Liz! Hey! Ah! Screw this.
Aa. Aa. Bak burada er. İsmi ne mu diyor? Aa. Bitti. Ice Scream iki bitti arkadaşlar. Bakın burada Ice Scream bir var. Önceki oyun yani. Bir sonraki bölümünde belki bunu oynarız. Şimdilik hoşça kalın.